Alırlarsa.
Çantana koy, çantana koy.
At bakalım arkadaş.
Hocam.
Yalnız Ali geçer. Ali geçer.
Yok yok.
Nasıl abi? Topa vuramıyor.
Ben itiraz ettim.
Sağ ol hocam. Teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Amin, amin. Amin. Allah razı olsun.
İçerisinde.
Evet.
Fotoğraf niye var o zaman?
Hepsi. Karşıya koştuk, koştuk. Çıktık.
Öncelikle 72 yaşındaki bir transferin olup olmayacağı konusunda biraz tereddüte kapıldık. Ama geldi, Şerif abiyle tanıştık. Bizim babamız yaşında, gerekirse dedemiz yaşında. Ama gördük ki antrenmandaki performansı olsun, kişiliği olsun, futbol geçmişi olsun, arkadaşlara örnek olacak, bizlere örnek olacak bir kişiliği var. O yüzden kişilik ön planda bizde. Bunu da onda gördük. Futbolu da tabii taşıyabilecek durumda. Bunları gördükten sonra da transfere karar verdik. İnşallah yüzümüzü kara çıkarmaz diyoruz. Başarılar diliyoruz.
72 yaşındaki Şerif hocamızla beraber bu yola baş koyduk. Yani Şerif hocamız muhtemelen biz daha doğmadığımız zamanlarda hala bu futbolun içindeydi. Biz de
Şu an aynı takımda.
Şu an aynı takımdayız. Yani onun tecrübelerinden faydalanacağız Allah izin verirse. Yani güzel bir başlangıç yapmayı düşünüyoruz. Onu kendimize örnek alıyoruz. Yani biz de inşallah ileride yani sağlığımız el verdiği sürece Şerif hocamız gibi sağlıklı bir şekilde devam edebiliriz yani. O da bizimle beraber yani bu sahada ter dökecek. Bizim başarımız için elinden geleni yapacak. Yani bundan şüphemiz yok.
Başarılar.
Başarılar diliyorum.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Ben size başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.
İçin ter dökeceksiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Önce Bozokların şehri Yozgat'ta bulunmaktan mutluluk duydum. 2018'de Osmaniye Karaçay, 2019 Mardin Kızıltepe Gençler Birliği, 2020 Erzurum Harbiş ve bu sene 2021'de Yozgat Divanlı Gençler Birliği Spor. 55 yıldır aktif futbol oynamaktayım. Amacımız dünyanın en yaşlı amatör futbolcu unvanını Türkiye'ye taşımak. İkincisi gençlere örnek olmak, onları topluma, spora kazandırmak. Bu ölçüde ben elçilik görevini üstlenmiş durumdayım. Daha çok doğuda bulunmak arzu ettim ama nasip işte bu sene de Yozgat'ta nasip oldu. Üçüncüsü de umudunu kaybetmiş insanlara umut aşılamak. Yani belli bir yaşa geldikten sonra umudunu kaybediyor insanlar. Ben şöyle oldum, böyle oldum diye ak arkadaş. Amacımız nedir? O insanları da topluma kazandırmak, toplumun içinde barındırmak, onlara umut aşılamak. Çünkü bu vesileyle bu yaşta insanlarımıza kendilerine iyi bakmalarını, düzenli yaşamalarını, spor aşkıyla yürümelerini tavsiye ediyorum. Umutsuzluğa kapılmamalarını tavsiye ediyorum.
Bundan sonra takımın başarısı için ter dökeceksiniz.
Öyle tahmin ediyorum. Çünkü Yozgat, Bozokların şehri. Gerçekten burada çok büyük bir mutlulukla karşılandım. Teşekkür ediyorum Yozgat halkına. Artık bu sezon buradayız. Divanlı Gençler Birliği'ne, Yozgat'a hizmet edeceğiz efendim.
Evet hocam diye.
Tabii 55 yıllık bir spor aktivisi içerisinde futbolun yüzünden okulu bıraktım ben zaten. 55 yıldır aktif futbol oynayan bir insan hemen hemen ne ifade ettiğini zaten ifade etmiş oluruz. Futbol bizim yavuklumuz diyelim, spor aşkı diyelim, aşkımız diyelim. Futboldan ayrı kalmam mümkün değil. B, UEFA, B. Allah diliyorum efendim. İki oğlum daha kendi yaptım. Bir tanesi 15.
Sağdakini sola çekiyoruz. Sen de sağ tarafa geçiyorsun, tamam mı? Ona göre pozisyona göre.
Ellerde bir şey yok, ayaklarda. Bakın toplarına. Tamam. Girebilirsiniz. Sen de gel.
İlk maçta ilk galibiyet geldiğim için çok mutluyum. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelir.